Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
ProGamer elli yedi kanalına hoş geldiniz. Ben Çağlar Ulaş Uysal. Bugün sizlerle değişik bir oyun oynayacağız. Psikopat Senaryolar diye bir oyun. Değişik oyunlar serisine de başlıyorum. Hani internetten bulduğum oyunları oynayacağım. on sekiz yaşından büyümeye devam et. İçecek bir şeyler almak için markete gitmektesin. Yolun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmak ve, ve cins cins sana bakmakta. Ne diyor o? Para istiyor herhalde. Ona biraz para ver, şeyi kafasına at. Kanka ol, görmezden gel, uğraşına değmez. Tabii ki de ben iyi biriyim. O yüzden kanka olmayacağım, şeyi kafasına fırlatacağım. <laughs> Devam edelim. Marketten geri döndüm. Park ettiğin arabanın yanında hippi görünüşlü iki adam duruyor. Ve hiç dost canlısı gözükmüyorlar. Bu ne be? Araba. Hoş müzik ama ben yine de arabesk demeyi tercih ederim. Bir an evvel uzaklaşıp belaya bulaşmayayım. Onları Bay üç yüz elli yedi ile tanıştıralım. Kimse bana lagaluga yapamaz. üç yüz elli yediyi biz de tanıyalım. Vay! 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 Bu ne be adam? Adamın eli gözünde. Sen harca onu iyice öğrendiğinden emin olalım. Çok çok iyi biriyim ben. <laughs> Lahmacuncu. Güzelmiş. Pizzacıyı lahmacun yapmışlar. Yol üzerindeki lahmacuncuyu öğrenip lahmacun alacaksın ama o da ne pencere kenarında geçen gün sana yamuk yapan adam oturuyor. Ona dersini verme zamanı. Hemen. Vay. Adam silahını seç. Ben dürbünlü isterim. Çok daha havalı. Vay. Vay, pusu kurdu. Öyle. Headshot. Açık tabut kapalı. Ay. Ay. Vay, evdesin, uzun süredir kira ödemedi. Bu gıcık adam da her seferinde sorup duruyor. Görünmeden geçemeyeceksin aslında. Şu anda yine de kafası. Kafasını duvara sürtüp çıkıp. Ha, yani neyse. Ne diyorsun sen değişik. Aha, daldık eve. Bakalım şimdi ne olacak. Bir süre sonra. Uyuyakalmışız. E.
İş var iş. Arayan Metin. O Nike.
Take a Okay, here it is. This woman has been kidnapped. This guy knows where she is. And he's out.
Ajdar.
Go beat it out of her. And then go get her. Pay us five grand. She's important. If she dies, don't bother coming back.
Çok sesler çok kötüymüş. Sorgulama. Güzel sorgu yapar. Yüzüne bir Osmanlı atalım. Yumruk artı yüz. Ufak baş ağrısı yapalım. Tekrar sormak istemiyorum. Okey okey okey. Onu biraz serinlet. Abi! Ya ne iğrençsiniz ya. Böyle oyun mu olur ya? Önüne çıkan devir ya. Allahu Akbar. <laughs> Ha, öldük. İlla dürbünlü yapacağız ha. İyi yapalım. Hızlı hızlı seri seri lütfen. Hadi oğlum hadi hadi yavaşsın. Oo, headshot. Lan oluyor? Vay, adam çok havalı yalnız. Peki. Ne yapıyor şimdi? Ne oluyor be? Oo, daldık silahla. Şimdi ne yapıyoruz? Allahu Akbar. Oo, S A.
Adam tek vuruşta bayıldı. Oo. Vay. Çok iyi. Şimdi kaçıyoruz mu? İyi hadi gidelim. Ne değişik bu oyun arkadaş ya. Adana. Bayağı şarkı sesi geliyor şu an. Ne olacak şimdi? Oo, helikopter geldi. Ne yapıyoruz? Ha! Oo, dürbünle. Aa, kolumuzdan vurulduk. Ee, öldük mü? E, ne oldu şimdi? Öldük mü? Ölmemişiz. Kızı da yaraladık. Abi kızda sıkıntı yok. Ulan. Oo, ne oluyor şimdi? Oo, M dört. Dürbünlü. Bu ne be? Pilotu öldürelim. Aha, pilot bitti. Devam et. Dışarısı soğuk ve hala üşüyor, bilmem ne bilmem ne. Ne yapacağız? Aha, bir motorlu uçak geldi. Alabilir miyim diye sor. Bu ne şimdi ya? Bir dakika, kaç yaşındasın sen? Bana yaşını söyle. Aha, eve getirdik. Ee, bitti mi? Bitti. Evet arkadaşlar, değişik bir oyunla karşınızdaydım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Ben bu seriye devam ederim.